Hanımlar beyler, günün ikinci yarışmacısıyla beraberiz. Tekrar hoş geldiniz Mehmet Bey.
Hoş bulduk.
Neler yapıyorsunuz?
Neler yapıyorum? Ben bir yazılım firmasında yazılım danışmanlığı yapmaktayım.
Çok güzel.
Onun dışında İstanbul'da ikamet ediyorum.
Evet.
Ömrümün, <laughs> daha doğrusu günümün çoğu yollarda geçiyor açıkçası. Çünkü iş yerim Üsküdar'da ve ben Esenyurt'ta oturuyorum.
Oh. Evet.
Günde 2 saatten fazla, hatta 4 saatten fazla gidiş geliş yol sürüyor.
Gidiş geliş.
Zaten günümün çoğu ona geçiyor. Hafta sonunda zaten baygın oluyorum.
Çok güzel. Evet.
Dinleniyorum genelde.
Şeyde Üsküdar'da bir acaba, hadi inşallah.
Olacak inşallah. Evet, üniversiteyi bitireli 2 yıl oldu.
Yine.
Sektörde yeniyim. Biraz daha ilerledikten sonra.
Biraz evet para da biriktirelim, ev kirası çıksın falanlar.
Evet. Umarım, evet. Biliyorsunuz İstanbul'da kiralar <laughs> yükseldi.
Bilmez miyim efendim? Tabii ki biliyorum.
Evet, o şekilde geçiyor.
Peki yol ve iş dışında neler yapıyorsunuz?
Şöyle kız arkadaşımla genelde vakit geçirmeye çalışıyorum.
Evet. O da galiba otobüs şoförü, ancak o zaman vakit geçirebilirsiniz gibi görünüyor.
Kendisi de şehir dışında çalışıyor.
Ha.
Başka bir yerde yaşıyor.
<laughs> Mümkün değil.
Biraz evet meşakkatli bir ilişkimiz mevcut.
<laughs> Aynen.
Onun dışında işte ailemle vakit geçirmeye çalışıyorum. Onları yoldan dolayı çok göremiyorum.
Aha.
Hafta sonu işte onlarla beraber vakit geçirmeye çalışıyorum. Vakit bulursam da işte film izliyorum.
Çok güzel. Evet.
Televizyona bakmaya çalışıyorum. Bir de akşamları işten geldiğim saate yakın sizin programın işte sonlarına doğru yetişiyorum falan.
Hı hı. Onu yakalıyorsunuz.
Evet, keyif alıyorum izlemekten.
Çok güzel. Peki kelimelerle aranız nasıl?
Kelimelerle aram iyi.
Evet.
Aslında zaten sizin yarışmalarda falan zaten soruları bildiğim için izlerken annemin biraz dayatmasıyla hadi sen de katıl seni de görelim falan dedi.
Hmm. Çok iyi yapmış. Ne güzel.
Kendisi de zaten burada şu anda.
Harika. Sizsiniz galiba. Hoş geldiniz.
Evet.
Evet.
Yani kelimelerle aram iyi diye düşünüyorum.
Evet.
Heyecan yapmazsam inşallah çok batırmam yani.
İnşallah halledeceğiz diyorsunuz. Peki kaç puan hedefliyorsunuz?
Evet. 8000 dedim.
Evet.
Gelene kadar o 7000'e düştü.
<laughs> Yolda bir bin gitti.
<laughs> Bakalım eğer gümlemezsek yani evet bir rakam
Aynen. İyi bir şeyler çıkar diye düşünüyorsunuz. Tamam. Şimdi yavaş yavaş başlayacağız. Yarışma sırasında daha yüksek sesle konuşmanızı rica edeceğim sizden.
tamamdır. Şu an iyi mi?
Çünkü gayet iyi.
Tamam.
Çünkü yoksa kelime polisleri duymadık ki biz falan yapıyorlar.
Tamamdır.
Başımıza dert oluyor. Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. İsteklerini işverene kabul ettirmek için işçilerin hep birlikte iş bırakma eylemi. İş bırakma eylemi.
Grev.
Grev doğru cevap. Dört harflilerde devam ediyoruz. Gastronomiden geliyor. Buyursunlar. Bazı besinlerin yapımında kullanılan fermantasyonu sağlayan madde.
Maya.
Maya doğru cevap. Beş harflilerdeyiz. Fransızca kökenli tek kelime. Bakalım.
Toplu ulaşım araçlarında kalkış ya da varış saatlerinde yaşanan gecikme.
Rötar.
Rötar doğru cevap. 5 harfli yine Farsça kökenli tek kelime. Gelsin bakalım. Gönülden sevilen, gönül verilmiş olan kadın.
Hmm.
Aynı zamanda bir kadın ismi.
Gönülden sevilen, gönül verilmiş kadın. Sevil, sevgi değil tarzında.
Değil. No, öyle değil.
Harf alayım.
Tabii. C.
Canan.
Canan doğru cevap. Efendim bir birleşik kelime soracağız şimdi. Moğolca ve Türkçe kelimelerin bir araya gelmesinden olmuş. Bakar mısınız mevzuya? Gelsin bakalım neyle karşılaşacağız? Saygı ve sevgi göstermek üzere yaşça büyük olan erkeklere söylenen bir seslenme sözü. En basiti.
Muhterem, ihtiram, baba, amca, dede.
Yok yok, hiç oralara gitmeyin. Değil efendim, daha küçük.
Abi, biraz, abi, ağabey.
Ha? Evet. Ağabey doğru cevap. Efendim 6 harflilerle devam ediyoruz.
Basitmiş aslında da.
Hiç beklemiyordum böyle çıkacağını. Efendim bitki biliminden geliyor. Bakalım nasıl sormuşuz. Karadeniz kıyılarındaki ormanlarda çok yetişen girintili kabuklu gövdeye sahip kereste değerli bir ağaç.
Palamut değil, meşe.
Palamut değil, evet.
Harf alayım.
Verelim efendim. Ü.
Gürgen.
Gürgen doğru cevap. Efendim 7 harflilerdeyiz. Türkçe kökenli bir sıfat bakalım. Herhangi bir özelliği olmayan alelade.
Sıradan.
Sıradan doğru cevap. Mehmet Bey, yarışmanın tam ortasındayız. 3500 puanımız var. 2 dakika 44 saniye süremiz var.
Evet.
Her şey yolunda görünüyor. 40 tane harf alabilirsiniz isterseniz. Yaklaşık 2 alfabe.
<laughs> İnşallah ona gerek kalmaz.
İnşallah ihtiyacınız olmaz.
Evet.
Ama buradan sonra genelde tökezlemeye başladığımız alan. O yüzden biraz daha sıkı tutmanızı önereceğim.
Tamam. Süre olarak ne kadar demiştik?
2 dakika 44 saniye.
Tamam. Biraz daha süreyi kullanabilirim.
6 ay gibi düşünün siz.
Evet.
Aynen, rahat rahat. Efendim 7 harflerle devam ediyoruz. 2 harfli mastarla bitiyor istediğimiz cevap bakalım. Utanç, öfke gibi duyguların etkisiyle yüzün renk değiştirmesi.
Kızarmak.
Evet. Ne?
Kızarmak.
2 harfli mastar. 3 söz.
Kızarma.
Ha.
Pardon.
Kızarma doğru cevap. 8 harflilerdeyiz. Bir zarf soracağız. Gelsin bakalım nasıl soracağız. Tatlı dille, yapıcı davranışla anlamına gelen bir zarf.
Harf alayım.
Alalım, harf alalım. Y.
Uygun değil.
Değil. Ne oğlum, bir tane daha harf.
Harf alayım.
Aldık, bir tane daha harf aldık. K.
Tatlı dille, yapıcı davranışlı anlamına gelen sor.
Evet.
Ayak değil.
Değil.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha.
İyi yapıcı.
Evet. Tek kelime.
İyilikle.
İyilikle doğru cevap. Yine 8 harfli Arapça kökenli yapım eki almış bir kelime soruyoruz bakalım. Devletin gelir ve giderlerini yöneten kamu kuruluşunda görevli kimse.
Defterdar değil.
Değil.
Kamu, maliye, maliyeci.
Heh. Maliyeci doğru cevap. 9 harflilere geçtik. Fransızca kökenli tek kelime. Gelsin bakalım.
Tek kelime.
Edebiyat ve kaynak anlamına gelen Fransızca kökenli sözcük. Edebiyat ve kaynak.
Kütüphane değil.
Değil.
Edebiyat. Harf alayım.
Aldık efendim bir tane harf. T.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha aldık.
Hı.
L. Nokta noktaya geçmek diye
Literatür. Literatür.
<laughs> Literatür doğru cevap.
Literatür. Heyecandan bunlar hep.
Aynen, bir de ama dilin sürçmesi için çok uygun bir kelime yani.
Zor bir kelime. Evet.
Literatür diye. Efendim 9 harflerle devam ediyoruz. Fransızca kökenli yine tek kelime. Bakalım. Türkçesi yıldırım savar olan kelimenin Fransızca kökenli karşılığı.
Paratoner. Paratoner.
Paratoner doğru cevap. 10 harflilerdeyiz. İki kelimeden oluşan bir cevap istiyoruz. Gelsin soru. Önceden planlanmış bir yerleşim bölgesinde oluşturulan yapılar bütünü.
Şehir merkezi değil, değil mi?
Değil efendim.
Yapılar bütünü.
Evet.
Harf alayım.
Alalım. T.
Taş değil.
Değil efendim.
Tek kelime, tek harf alayım.
Hayır, iki kelime. Aldık bir tane daha. U. Önceden planlanmış bir yerleşim bölgesinde oluşturulan yapılar bütünü. Yerleşim bölgesinde nasıl yapılar olur?
Binalar olur.
Ne deriz biz o binalara?
Taş değil.
Demeyiz. Bir harf daha alın.
Harf alayım.
Aldık. Hah, güzel yerden geldi.
Harf alayım bir tane daha.
Bir tane daha aldık.
Tahakkut değil, değil mi?
Değil efendim. İki kelime.
Taş değil.
Nerede yaşıyorsunuz?
Esenyurt. İstanbul.
Yapı olarak nerede yaşıyorsunuz?
Ev.
Ha.
Konut, toplu konut.
Ha. Toplu konut. Doğru cevap.
Bilebilir misin aslında?
Esenyurt demez. <laughs> İkametgah görebilir miyim? 10 harflerle devam ediyoruz. İki harfli mastar almış mecaz anlam tek kelime. Bakalım nasıl sorduk. Mecaz olarak bir durumu veya kişiyi diğer meseleye gizlice ya da dolaylı bir şekilde dahil etme.
Harf alayım.
Evet. Ş.
Mecaz olarak bir durum veya kişiyi. Yok. Harf alayım bir tane daha.
Bir tane daha aldık. U.
Bunu bilmiyorum. Harf alayım.
Bir tane daha aldık. Ü.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha aldık. B. Ha?
Bulaştırma.
Bulaştırma doğru cevap. Mehmet Bey 8300 puan aldınız.
En azından hedefime ulaşmış oldum.
Hedefinize ulaştınız. Daha da iyi bir puan alabiliyormuşsunuz gibiydi bir ara.
Evet.
Ama fazla harf almanız gerekti bir yerlerde. Çok tebrik ediyorum. Çok iyi yarıştınız.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sizi şimdilik birincilik koltuğuna oturtacağız. Arkanızdan gelen 3 yarışmacımız var. Bakalım onlar neler yapacaklar. Şimdiden ayaklarınıza sağlık.
Teşekkür ederim.
Hanımlar, beyler, Mehmet Bey'i alkışlarla yerine uğurluyoruz. Ve 3. yarışmacımız geliyor.